Gidelim mi seninle bir gün? Hı? Basket maçına. Hadi. Vallahi gidelim bir gün. Normal insanlar gibi. Kızım biz normal miyiz? Normal miyiz sence? Normal miyiz ben ya. soruyorum. <laughs> işte onlar gibi normal insanlar gibi gidelim. Bakarız. Çok eğleniriz. Ne olur gidelim. Parka mı gideceğiz madem? Allah Allah. Nereye istiyorsak oraya. Gideriz bakarız yani. Çocuklara söyleriz, ayarlarlar bir şekilde. Sıkıntı yapma. Götürürüm yani. İyi bakın. Gelmeyince, şey Deli dolu sevgilim, strilye, doğum, sevgilim. kor gibi sıcak. Ya sular gibi serin elme uzaktı, korkuyorum çok. Tükenmiş <laughs> halimden. Seni seviyorum. Bir bir etkin var tabi. Nasıl ukala bir adamsın sen. Nasıl ukala, bir kendini beğenmiş haller, bir şeyler, bir şeyler sürekli. Ne yapacağım ben seninle? Kahve yapayım mı? Yap Nasıl içtiğimi sormadın. Sade mi, orta şekerli mi? Kızım böyle keyif kahvesi falan değil yani. Bu sade içilir. Bu kafa yıkama kahvesi. Sen benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun. Hadi hadi geç otur sen. Geç otur bakayım yerine. Sallanıyorsun zaten. Hadi. Ne sallanması ya sallanmıyorum ben. İçim sallanıyor benim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hmm. Senin de sarhoşluğun çok pismiş ha. Harbi söylüyorum bak. Allah Allah. Neyi mi gördün? Gördün gerçi evet. Bir kere. Onda da... ...fırsatçı. Bu Sami Yalvaç'ın... ...bahsettiği baskınla alakalı kamera kaydı gibi bir şey var mı evimizde? Tamam. Baba bak, rencim. Anladım, tamam. Tamam, tamam. E, teşekkür ederim, tamam hadi görüşürüz. Baba bak, burada kamyon oldu. Oğlum, oğlum! sana kaç defa söyledim. Bak bu çalışırken ben bu masanın üzerinde oyuncaklarını... Baksana her yer oyuncak oldu. Ben nasıl çalışacağım şimdi? Ha? Anneciğim. Hadi gel biz yatalım artık. Daha dişlerini de fırçalayacağız. Hadi gel. Baba para nasıl anlatır mısın? Oğlum. işim var diyorum sana. Hadi bak saat kaç oldu hem sen niye daha yatmadın? Hadi anneciğim gel. Ne olur bana masal anlat. Oğlum işim var diyorum sana. Anlamıyor musun? Hem sen kaç yaşında oldun artık ya? Ne masalıymış? Hadi, hadi yata. Hadi, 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 hadi. Hadi. Ama hasta olduğunda babaannem nerede anlatmıştım? Gel anneciğim. Gel biz yatalım. Baban da burada böyle yalnız başına çalışsın. Mani olmayalım. Gel. Hayırdır inşallah. Ne oldu kim? Alo. Ferhat merhaba. Rahatsız etmedim umarım. Ay, yok Suna yok yok. Yani sıkıntı yok. Sen iyi misin? Sesin biraz tuhaf geliyor ama. İyiyim iyiyim. Yani ben iyiyim. Peki. Ee, amcası biz senden bir şey rica edeceğiz. Söyle yani. Buyur. Hani sizde kaldığında Özgür'e bir masal anlatmıştınız ya. Yani Özgür hastayken bir masal anlatmıştık biz, Evet. Ben anlat yani. Aa, Özgür uyuyakaldığı için sonunu duyamamış. O yüzden senin onu anlatmanı istiyor. Yani anlatırız. Değil mi? Özgür'ün masal. o masalın sonunu anlatırız değil mi? Anlat. Ah. Anlatırız. Tabii. Tamam. Haberleri açalım. Hadi açalım. Hadi bakalım. Amca. En son güzel Çirkin'e aşık olur muymuş işte. Olmuş mu? Şimdi onu güzel'e sormak lazım oğlum, değil mi? <laughs> Nasıl sen anlatıyorsun amca? Çocuğa söylesene, güzel aşık olmuş mu Çirkin'e? Konuş Özgür, konuş. Ben anlatamıyorum. Sen konuş. Olmuş mu? Söylesene çocuğa. Olmuş. Güzel. Çirkine bir güzel aşık olmuş. Olmuş oğlum yani. Peki sonra ne olmuş? Çocuk yanında olmasın öyle şeyler yine de. Sonra ne olacak anneciğim? Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Hadi iyi geceler de biz daha fazla rahatsız etmeyelim onları. İyi geceler. İyi geceler Suna. İyi geceler, iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Yani. Ne? Abi. Ne ya? Söyle söyle. Söyle söyle. Sıkıntı yok söyle. Duymamıştır yani Özgür de. İnşallah. İyisin değil mi? nasıl? Adam idam. Hiç iyi değil. Hadi gece yat biraz sen yat. <laughs> Yatarsam daha kötü olur. <gülüyor> ne gülüyorsun? Sen de bir tuhafsın ama. Yani gülsek niye gülüyorsun, gülmesek niye gülme diyorsun falan bir şeyler karıştırıyorsun ya. yani. Gülsen gül hep gül. Nefes lazım kızım biraz nefes. <laughs> Sağ ol. teşekkür ederim. Oturuyoruz işte burada böyle ne güzel oturalım. Sen orada otur, ben burada oturayım. Ateşe bakalım. Oturalım işte. Hı. Yani yatsak da fena olmaz mı bence? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.